Hadi ne güzel.
Duyuyor musun?
Evet.
Başlatıyorum. Tamam mı? Ne haber?
İyiyim.
Duyuyorsun ya.
Şarkıyı açtı şarkıyı.
Açtım şarkıyı. Ne haber?
Şarkı. İyi.
Oo, duyuyorsun.
Ay şarkıyı açtı şarkıyı.
Açtım şarkıyı. Baban nerede? Baban nerede?
He?
Baban nerede?
Ne?
Ne haber?
İyi.
Duyuyorsun. Kayra.
Yasin nerede?
Kayra. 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 Yasin nerede?
Hı?
Yasin nerede?
Ne?
Yasin nerede?
Ne?
Baban nerede?
Yasin.
Baban ne?
Hı?
Baba nerede?
Ne?
Baba.
Ne diyorsun anne, ne diyorsun?